Kendi yetiştirdikleri ürünleri tüketiyor, köye misafir kabul etmiyorlar. Koronavirüsün uğramadığı köyde hiçbir etkinlik de düzenlenmiyor. Burası Bursa'nın Osmangazi ilçesine bağlı çam ağaçlarıyla kaplı Bağlı Köyü. altı yüz yıllık tarihe sahip Bağlı Köyü Uludağ zirvesine yedi kilometre uzaklıkta. Bu köyde yaşayanlar yedikleri her şeyi ata tohumlarından kendileri yetiştiriyor. Tamamen organik beslenen Bağlı köylüleri ekmeklerini kendi fırınlarında pişirip süt ürünleri ihtiyaçlarını da kendi hayvanlarından elde ediyor. Köyde fabrikada çalışan çok insan olsa da hiç vaka görülmedi.
Covid on dokuz gerçekten insanlara bir diz çöktürdü. Ama e, bizim burada biz düğünleri falan yasakladık. E, nişan, cemiyetleri de yasakladık. İnsanlar birbirine oturma gitmeyi de yasakladık bilgi konusuyla. Öyle bir tedbir aldık kendimize göre. Onun için bir herhangi bir vakaya rastlamadık. Onun için mutluyuz.
Köylerine dışarıdan toplu etkinlik için misafir kabul etmeyen Bağlı sakinleri tüm cemiyet ve etkinlikleri de iptal etti. Köylüler bundan sonra da vaka görülmemesi temennisinde bulunuyor.
Şu anda da domatesimiz var.